Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere rütbeli arena nedir, oynamaya değer mi ve süreli yükseltilebilir bomba atarın desenini nasıl kalıcıya çevirebiliriz bundan bahsedeceğim. Şimdi hemen etkinlikler kısmına geliyoruz. Burada yeni arena sezonu serüveni etkinliği var. Bu etkinlik 7. ayın 24'ünde geldi, 9. ayın 2'sinde etkinlik sona eriyor. Burada manyetik nabız MGL bomba atar seviye 1 var. Şöyle ki hemen buradan git diyoruz. Burada görevler var. Rütbeli arena ve gündelik sezon diye. Gündelik sezonda gündelik gümüş kademesine ulaş. Gündelik sezonda gündelik altın kademesine ulaş var. Rütbeli arenada da her gün 00 yazdığına bakmayın, gece 3'te yenileniyor. Rütbeli arenada bir maç tamamlıyor. Rütbeli arenada toplam 20 düşmanı ele diyor. Şöyle ki benim totalde 53 tane birikti. Ama şimdi şöyle hemen bir çıkalım. Rütbeli arena nedir? Size hemen bahsedeyim. Bakın burada rütbeli kısımda rütbeli arena bizleri karşılıyor. Burada harita havuzu var. Bunlar rastgele geliyor. Yani ben pek arena oynamadığım için ama videonun sonunda bir arena maçımı da koyacağım. Yani mantığı anlayabilmeniz için. Normal bir arena sistemi var. Aldığınız kill sayısına ve win'e göre buradan rankınız ilerliyor ve ranka karşılık gelen ödülleri kazanıyorsunuz. Şimdi şöyle ki gümüşte böyle 7 günlük bir elem efekti kazanıyorsunuz. Altında sandık kuponu, platinde destansı atmayan parçacık paketi, elmasta böyle bir avatar kazanıyorsunuz. Taçta materyal parçacığı paketi, şöyle ki Aslı Onur yayını kaşif kazanıyorsunuz ve sezon ödülleri var. İlk bine girdiğinizde Arena Otoritesi unvanını elde ediyorsunuz. Ben şu an bronz 3'teyim. 4 maç oynadık. 3 galibiyet aldık. Şöyle ki ben sunucuyu Asya'ya çektim. Bazı işlerimden dolayı, çekim işlerimden kaynaklı. Ve MS sıkıntım var. Ondan dolayı rütbeli arenada pek iyi bir performans sergileyemedim. Videonun sonunda bir ufak bir maç kesitimi koyacağım. İnceleyebilirsiniz. 7. ayın 24'ünde başladı. 9. ayın 2'sinde etkinlik sona eriyor. Bu arada rank var. Rank'a karşılık gelen ödülleri alabilirsiniz. Aynı zamanda ilk bine girdiğinizde de ünvan elde ediyorsunuz. Şöyle ki ben daha sıralamaya giremedim çünkü sıralama kasmadım. Ve Asya'dayım şu an. Siz de buradan kendi sıralamanıza bakabilirsiniz. Şimdi benim sunucum Asya olduğu için Asya gözüküyor. Siz de Avrupa'daysa Avrupa gözükür. Şimdi hemen buradan çıkışımızı sağlıyoruz. Geldik biz etkinliğe. Avcı ava karşı değil. Yeni arena sezonu serüveni. Yanlış yere tıkladık. Şimdi burada bir kez çekiliş 10 jeton. Yani benim 5 kere açma hakkım var. Şöyle ki ödülleri birden fazla kez alamıyorsun. Yani üst üste sana grafiti, BP, boya gibi şeyler atmaz. Boya çıktıysa boya silinir. Sandık kuponu parçacığı çıktıysa sandık kuponu silinir ama eninde sonunda sen bu deseni alırsın. Şimdi bir kez çek diyoruz. Ama ben direkt 5'li yapıştıracağım.
Ben de silah deseni gelmedi. Ama yarın kesinlikle alırım. Şöyle ki dediğim gibi gündelik sezon ve rütbeli arena var. Gündelik sezon etkinlik boyunca bir defa tamamlanıyor ama rütbeli arena görevi her gün gece 3'te yenileniyor. Her gün gece 3'te yenilendiğinde buradan kazanabilirsiniz. Hemen buradan çıkışımızı sağlıyoruz. Envanter. Özel. Bakın gördüğünüz üzere desen süreli değil mi? 2 gün 22 saat diyor. Biz bunu yükselttiğimizde kalıcıya geliyor. Diyeceksiniz ki şimdi etkinlikten kalıcı gelirse ne olacak? Normal şartlarda sizde bir yükseltilebilir desen varken tekrardan çıkarsa materyale dönüyor. Materyale döner mi bilmiyorum. Deneyeceğiz hep beraber. Parçalara ayır ve al var. Buradan direkt parçalamıyorsunuz. Atölyeye gidiyorsunuz. Laboratuvara geçiyorsunuz. Buradan yükselt diyoruz. Ve artı 3 puan arttı. Hemen geçiyorum silah kısmına. Gördüğünüz üzere süreliden kalıcıya geçti. Bu şekilde kalıcıya döndürebilirsiniz. Hatta ben bir ileri daha gidebilirim belki. Bakayım materyalim yetiyor mu? Direkt ölüm duyurusuna çekebilirim. Ama yani kullandığım bir şey değil. Klasik maçta yok. Onun için hani ölüm duyurusunu düşünmedim. Ama size şu an teknik olarak süreli bir şeyi nasıl kalıcıya çevirebilirsiniz gösterdim. Haberde olmazsa arkadaşınıza videoyu göndermeyi unutmayın. Videoya like atarak, yorum yaparak ve hype puan atarak destek olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun canlar. Bu arada videonun sonunda bir ufak böyle rütbelerine kesitimi koyacağım. Oraya da izlerseniz sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Yani biz bu şekilde yarışamayız. Mümkün değil ya. Bir şu takıma bak, bir şunlara bak. Yani bunlar insansa bunlar ne?
Fire! Cover me! Reloading! No mercy! Reloading! Reloading! Enemy down! Nice shot! Reloading! No mercy! Cover me! No mercy!